Gripten korunmak elimizde. Hapşırdığımızda avucumuzu değil, kolumuzu kullanalım.
Dikkatiniz için çok teşekkür ederim.
Çok yaşayın.
Biri öksürdüğünde virüsler önce paraya, oradan da sağlıklı iki kişiye geçer. Mendil kullanarak tehlike zincirinin oluşmasını önlemek elimizde. Her gün yüzlerce yere dokunuyoruz. Virüsler elimizde uzun süre yaşayabilir. Gripten elimizi sık sık sabunla yıkayarak korunabiliriz. Her şey elimizde.
Hadi kızım, geç kalıyoruz.
Öyle heyecanlı ki.
Biz de.
Merhaba canım. Hazır mısın Umut'cum? Hı?
Seni çok seviyoruz. Zaten görüşmeye devam edeceğiz.
Biliyoruz, sizin de kocaman, sevgi dolu bir kalbiniz var. Kendi çocuğunuzla birlikte size uzanan bir minik eli sımsıkı tutacak kadar.
Sevgili izleyiciler, iyi akşamlar. İzmir'den, Ege'den tüm Türkiye'ye, tüm İzmir'e, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya buradan iyi akşamlar, iyi geceler demek istiyorum. İzmir'de 6 yıldır süren şehir ve imar programımızı aynı formatta yine sizlerle paylaşacağız. Sizlerle belediye başkanlarını buluşturacağız. Sorunlarınızı buradan belediye başkanlarına soracağız ve buradan başkanlar da cevaplamaya çalışacak. Şehir ve İmar programını 6 yıl önce İzmir TV'de başlamıştım. Yine yuvaya döndük. Yeni Asır TV ve İzmir TV aracılığıyla sizlerle bundan sonra her perşembe günü 22.30 23.30 arasında sizlerle birlikte bu programı paylaşacağız. Her pazar günü de 21-22 arasında da tekrar olacak. Bize sormak istediğiniz soruları gerek şehir ve imar internet sitemizden gün içerisinde de olsa bizlere ulaştırdığınızda belediyelere, belediye yetkililerine, buradan belediye başkanlarına, ilgili müdürlüklerine sevk ederek sizlerle belediyeler arasında aracılık yapacağız. Burada da yapmak istediğimiz konu şu: kentimize sahip çıkmak, şehrimize sahip çıkmak, Bu anlamda Yeni Asır TV ve İzmir TV olarak sizlerin sorunlarını dile getirmeye çalışmak. Birinci amacımız o. Kentin sakini değil, sloganımız şu: kentin sakini değil, kentin sahibi olmak. Bu anlamda birlikte sizlerle şehir ve imar programını yapacağız. Evet, şehir ve imarın yeni yayın döneminde Yeni Asır TV ve İzmir TV'de birlikteyiz dedim ama özellikle klasikleşti artık bu. Çok saygı duyduğum, çok önem verdiğim değerli bir konuğumuz ve hep programlarımızı genelde Sayın Belediye Başkanımız, Karşıyaka Belediye Başkanımız Cevat Durak'la başlatıyoruz. Bu tesadüf oluyor ama ben de bundan zevk alıyorum. Artık güzel de oluyor. Sayın İnşaat Mühendisi Karşıyaka Belediye Başkanı Sayın Cevat Durak'la da bitiriyoruz. Bu apayrı bir güzellik. Kendisine buradan birazdan zaten kendisi selamlayacak sizi. Karşıyaka Belediye Başkanı Cevat Durak'ı İzmirli tanıyor. Ege'de tanıyor. Birçok ilden de tanıyan insanlar çok. Çünkü çalışkan, başarılı, dürüst, vizyon olan bir belediye başkanı. Ancak tanımayan insanlar vardır. İsterseniz Sayın Başkanımızı hoş geldin demeden önce kısaca sizlere biz bir VTR hazırladık. O VTR ile tanıtalım. Ondan sonra da kendisi de zaten kendisini anlatacaktır.
Cevat Durak 10 Şubat 1955 Perşembe günü öğretmen bir ailenin çocuğu olarak Malatya'da doğdu. Lise eğitimini Malatya Turan Emeksiz Fen Lisesi'nde tamamladıktan sonra Ege Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Fakültesinden mezun oldu. Daha sonra aynı fakültede bir dönem öğretim görevlisi olarak hizmet verdi. Lise öğrenimi sırasında karayolları bünyesinde işçi olarak başladığı çalışma hayatını 30 yılı aşkın bir zamandan beri Karşıyaka'da sürdürmektedir. Eğitimi gereği meslek yaşamında mühendislik hizmetleri üzerine çalıştı, konut, fabrika ve iş yeri inşaatları yaptı. Amatör sporları destekleyen Durak, bir dönem Bostanlı Spor Kulübü Başkanlığı yapmıştır. İnşaat Mühendisleri Odası, İzmir Ticaret Odası ve Karşıyaka Spor Kulübü'ne üye olan Durak, Bayındırlık Bakanlığı tarafından verilen İnşaat Mühendisliğinde uzman bilirkişi belgesine sahiptir. 1977 yılında CHP'ye üye olan Cevat Durak, 1983'te SODEP ve 1984'te SHP üyeliğiyle devam eden siyasi yaşantısında 1989-1991 yıllarında 2 yılı aşkın bir süre SHP Karşıyaka İlçe Başkanlığı görevinde bulunmuştur. 1992 yılında CHP'nin Karşıyaka kurucu ilçe başkanı olan Durak, 4 yıl ilçe başkanlığı, 1 yıl il yöneticiliği ve birçok defa kurultay delegeliği görevlerinde bulunmuş ve parti tüzüğünün hazırlanmasında görev almıştır.
Cevat Durak, 2004 yılı seçimlerinde büyük bir başarı yakalayarak Karşıyaka Belediye Başkanı olmuştur. 2009 seçimlerinde de %64.27 oy oranıyla yeniden bu göreve seçilmiştir. Birsen Durak'la evli olan Cevat Durak'ın Burak ve Elif adında iki çocuğu, Zeynep Deniz adında ise bir torunu bulunmaktadır.
Evet sevgili izleyiciler, Cevat Durak'ı tabii ki tanıyordunuz ama Sayın Başkan VTR izlerken Perşembe günü bile konulmuş diye söyledi. Gerçekten Yeni Asır TV'de, İzmir TV'de bunu ayrıcalığını yapacağız. Başkanlara sadece konuk olarak, tabii ki konuk olarak alıyoruz ama onları da onur etmek gerekiyor. Onların da o duygularıyla oynamak gerekiyor gerçekten. Sayın Başkanım da duygusal bir insan. Onunla ilgili sokak röportajları da yaptık biz bugün. Kendisiyle ilgili söylemler de oldu. Güzel söylemler oldu. Kendisi de zaten konudan bahsedecektir. Kendisinden bahsedecektir. Kendisinden bahsetmeyi sevmiyor aslında ama projelerinden bahsedecektir. Evet Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tabii sürpriz oldu.
Evet.
Ben de uzun zamandır hem siyasetin içinde hem 6 yıla yakındır belediyeciliğin içerisinde hiç böyle bir VTR hazırlayamamıştım. <laughs> O nedenle bir kere mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Gerçekten sevgili Ali Talak, tesadüfler tabii ilk programında ben olmuştum. Yıllar sonra tekrar bir kez daha yeni bir TV'de, ismi de Yeni Asır olan bir TV'de bir kez daha bir araya geldik ve bu gece bizi izleyen bütün herkese bir taraftan maçlar oynanıyor.
Evet.
Maçlar oynanırken özellikle biraz önce Fenerbahçe maçı neticelendi.
Evet.
Orada bir sevindirici haber aldık. İnşallah Galatasaray'ımız da bu gece başarılı olur. Dileğimiz bizi izleyen herkesin de bugün bu şehir ve imar programından zevk alması, bir tat alması.
Programında.
Bunu siz çok güzel yapıyorsunuz. Uzun süredir kendi hem meclis üyeliğinizden kalan bir alışkanlık, hem eski bulunduğunuz teknik özelliğiniz, haritacı oluşunuz, harita teknisyeni oluşunuz. İster istemez o da sizi biraz doyuruyor. Ve tam bir belediyeciliği, tam bir şehir hizmetini ve olmazsa olmazlarını getirip koyan programlar sundunuz bugüne kadar. Ben de birkaç kez misafiriniz oldum ve o süreç içerisinde çok geniş şekilde de bir izleyiciyle buluştuk, onu biliyorum.
Evet.
Çünkü onlarca böyle 50, 60, 70 bazen yüzleri bulan bir telefon trafiğiyle karşı karşıyaydık.
Evet.
Çoğuna tabii cevap veremiyorduk, daha sonra ulaşmaya çalışıyorduk ama biliyorum ki o yoğunluğun Bundan sonraki programlarda da devam edecek. Özellikle sizleri bir kez daha bu yeni dönemde kutlamak istiyorum. Bizi izleyen herkese iyi geceler dileklerimi ilettikten sonra ayrıca tabii ne arzu ediyorlarsa, ne diliyorlarsa bütün bu güzellikleri yakalasınlar diye de büyük bir dilekte bulunmak istiyorum.
Evet. Sayın Başkanım, bir düzeltme yapmak istiyorum. Tabii ki siz ona layık gördünüz. Ben meclis üyesi olmadım ve meclis üyesi gibi de çalıştım. Dönem dönem <laughs> belediye başkanı gibi de çalıştığımız süreçler oldu. Siyasi koşturmalarımız oldu. Birlikte de oldu bu. Sizin de çok destekleriniz oldu. Tabii ki öncelikle benim abimsiniz, sonra da belediye başkanımsınız. Saygıda duyuyorum. Yani onu düzeltmesini yapalım. Şimdi izleyicilerimiz hayır meclis üyesi olmadı derler.
Ama ben o yoğunluk içerisinde olduğunuzu biliyorum.
Birebir çalışıyordum ama.
Orada birebir çalışıyordunuz, onu biliyorum.
Evet, yüreğimizle.
Bir dönem çünkü bundan iki dönem önce bayağı bir etkin belediyede bir görev yapıyordunuz.
Evet. Evet, çalışıyorduk.
Yapıyordunuz, evet.
Evet. Sayın Başkanım, öncelikle izleyicilerimize ben şunu söylemek istiyorum. 0232 488 34 91 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Sayın Başkanıma sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. 0232 488 34 91 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Evet başkanım, bir dönem önce Cevat Durak vardı, bir Karşıyaka Belediyesi vardı. İkinci dönem Karşıyaka Sevdamız dediniz. Yeniden Cevat Durak dediniz. Eksik kalanlar neydi ya da yapmak istedikleriniz nelerdi? Yapamadıklarınız nelerdi?
Şimdi 2004'e geldiğimizde de biz gerçekten halkımızın hemen hemen yarısının oyunu alarak, yani %50 civarında bir oy alarak o günlerde Karşıyaka'nın eksiklerini konuşuyorduk. Bayraklı'yı bahsediyorduk. Anadolu Caddesi'nin üstünden bahsediyorduk. Gerçekten ciddi bir sıkıntılı süreci yaşamıştı Karşıyaka. Yani yıllarca karşı tarafta olmanın zorluklarını yaşamıştı. Yatırımları en azalan ki hala bunu zorluyoruz, yani alınsın diye de uğraşlarımıza devam ediyoruz. Biz o gün şunu söyledik, dedik ki bir 15-20 sene sonranın Karşıyaka'sını yaratacağız. Yani 2020'nin, 2025'in Karşıyaka'sına talebiz. Biz sadece bir 5